Survivor'da yeni haftanın ilk kadın dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Geçtiğimiz günlerde yaşanan olaylar bugüne de sirayet etti. Artık galiba Survivor'da kavgasız dövüşsüz bir dokunulmazlık oyunu izleyemeyeceğiz. Bakın bu haftanın ilk kadın dokunulmazlığını hangi takım kazanmış. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sence bu sezon kim şampiyon olacak? Yorumlarda düşünceni yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Survivor'a ortalama birkaç hafta kaldı. Ve bu yüzden yarışmacılar artık çok gergin. Erkeğinden kadınına herkes patlamaya hazır bir barut fıçı gibi. Ve gerçekten sürekli kavgaların yaşanması, küfürlerin, hakaretlerin havalarda uçuşması çoğu Survivor severi iyice soğuttu. Ve bu sezon bitse de şampiyonunu bulsa da kurtulsak diye bakıyorlar. Fakat bu dokunulmazlıkta da maalesef gerginlikler, kavgalar eksik olmayacak. İlk başta Sema ile Hikmet, ondan sonra Hikmet'le karşı takım arasında oldukça fazla kavga çıkacak. Ve bu kavgalar İsmail ile Batuhan'ınki kadar büyümese de gerçekten iki takımın da dikkatini oldukça fazla dağıttı. Ve sunucu Murat Ceylan artık sürekli bu yaşanan kavgalara bir son bulunması adına sükunet çağrısında bulundu. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ilk kadın dokunulmazlığını kazanacak olan takım tekrardan bence maviler olacak. Çünkü mavi takımın artık yapabileceği herhangi bir şey yok. Ve gerçekten kadınları çok kuvvetli. Erkekler zaten bir oyun bile kazanırlarsa kadınlar diğer türlü bayrak yarışında Best of'ta tüm olayı kapatıyor ve her türlü dokunulmazlık oyununu kazanıyorlar. Ve bu oyunu da kontrol ettiğimiz zaman kırmızıların erkeklerin çok başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Bu yüzden bu haftanın yeni haftanın ilk kadın dokunulmazlığı net bir şekilde maviler kazanacaktır. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.